Ben bu rakamlara bakınca zor durumda kalmış ve kendini bırakmış bir turistik bir işletme ve adının önüne geçen bir gece kulübü görüyorum. Bizim hedefimiz bu değil.
Ama hedefin için Night en önemli basamağın.
Benim Night'a baktığımda gördüğüm doğru strateji. P R departmanı köpürtmüş. E tabii gözde havalı bir mekan sahibi. Şişirilmiş popüler bir balon.
Bu söylediklerine inanıyorsan bursundan şüphe edeceğim.
Yo, beni yanlış anladın. Ben Night başarısız bir proje demiyorum. Sadece beklentilerimiz farklı. Biz otelde büyük bir sıçrama peşindeyiz. E Night bunu tek başına yapabilseydi bizim burada olmamıza gerek kalmazdı.
Ama Night bize prestij katıyor Feriha.
Bizim kendi prestijimizi yaratmaya ihtiyacımız var.
Uzatmaya gerek yok. Ben bu toplantının amacını öğrenmek istiyorum.
Otelin bir gece kulübüyle anılmasını istemiyoruz. Kendimize güveniyoruz. Eğer bu oteli gerçekten bir marka haline getireceksek başka markaya ihtiyacımız yok. Night'ın otelden çıkmasını istiyoruz.
Night'ın otelden çıkmasını istiyorsunuz.
Emir, benim bundan haberim yoktu. Gerçekten. Feriha, bunu bana nasıl söylemezsin ya? Bana sormadan nasıl böyle bir karar alırsın?
İki ayrı marka. Aynı çatı altında olmaz Cansu.
Yok. Yani Night'ın kapanması söz konusu bile olamaz.
Yo, olabilir. Sözleşmelerini inceledik. Bugün itibariyle yenilenmesi gerekiyor.
Ya burası benim otelim. Benden habersiz nasıl böyle bir karar alıp uygulayabileceğinizi düşünebilirsiniz?
Burası bizim otelimiz Cansu. Biz iki kişiyiz, unuttun galiba. İkimizin hissesinin toplamı seninkinden fazla. Gerisini avukatına danışabilirsin.
Bana resmen kazık attın Feriha. Emir ben...
Night gidiyor. On gün yeter.
Emir hayır.
Umarım aldığın karar otele de Night'a da zarar vermez.
Night'ın hiçbir şeyden zarar görmeyeceğini biliyorum. Orada partiler hep devam eder.
Bu kadın... Bu kadın intikam almaya gelmiş. Buraya sadece bunun için gelmiş.
Feriha sen gerçekten çok değişmişsin. Gerçekten.
Biraz sakinleş, daha sonra konuşalım.
İyi misin? Bak Feriha. O duygusuz bencil kadını oynamak için kendini haddinden fazla sıkıyorsun.
Bu sefer hissettiğim hiçbir şey bozamayacak. Hiçbir şey.
Melek yüzü şeytan geyiğini eski Türk filmlerine özgü sanırdım. Eski karım bana Yeşilçam filmlerini hatırlatıyor. Ama ben sana hep söylüyordum. Bu oteli önemsemenin tek sebebi babandı yani. Baban olmasaydı eğer belki hiç buraya gelmeyecektik bile.
Mehmet bu gece izinlisin.
Nasıl yani ya? Zaten bir tek ben varım.
Yok kimse durmayacak zaten, bu gece mekan kapalı. Hayırdır?
Kardeşine sor istersen. O kadına inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Sen onu nasıl tanıyamamışsın Emir?
Ece bu Feriha'nın kaçıncı yüzü? Ve hiçbir yüzü de umurumda değil.
Yıllar önce tam tersini duymuştum.
Öyle bir kadınsın ki zaferini gözümüzün içine baka baka karşımızda kutlayacaksın değil mi?
Aa, çok gerginsin Ece. Nişanlının eski karısıyla çalışmamasına mutlu olursun zannediyordum.
Hala eğlenemedin mi Feriha?
Gece yeni başlıyor.
Ece dışarıda bekler misin beni?
Ne?
Dışarı çıkar mısın Ece? Neden Feriha?
Ne neden?
Bunca yaptıklarından sonra bu savaş neden Feriha?
Feriha bana bir cevap ver. Neden?
Sen bana neden diye soramazsın. Mehmet sorar, babam sorar, annem sorar. Seher bile sorar, sen soramazsın bana neden diye.
Feriha neden beni beklemedin? Hiçbir şey söylemeden, hiçbir şey konuşmadan neden çekip gittin?
Neden? Bak bu yüzden. Bu yüzden. Bunlar yüzünden işte. Bunun yüzünden. Hiç bitmeyecek bir partiyi seçtin sen.
Feriha sen benim seçim yapmamı bile beklemedin. Benimle konuşmadan çekip gittin.
Beni şaşırtmanı o kadar çok istemiştim ki.
Seni şaşırtmak mı? Feriha o senin işin. İlk günden beri beni şaşırtmak senin işin.
Neye şaşırdın sen Emir? Beni mahkum ettiğin evden çıkmama mı şaşırdın? Levent Bey'le gittiğime mi şaşırdın? Yoksa geri dönmeme mi? Neye? Ben senin nişanlanmana bile şaşırmadım mesela.
Şaşırmazsın, sen şaşırtırsın Feriha.
Ben neye şaşırdım biliyor musun? Bana bir cevap vermeden çıktın gittin. Ben peşinden geldim. Seni kadeh kaldırırken gördüm. Seni seçimini yaparken gördüm. Ben seni beni terk ederken gördüm.
Sen... Feriha ne gördün, ne duydun? Söylesene bir şey bana.
O gecenin bir önemi yok. Buraya bak, bu geceye. Ne haldeyiz bak.
Feriha bana bir şey söylemek zorundasın. Ben üç senedir kendi kendime neden diye soruyorum. Bu yüzden bana bir şey söylemek zorundasın Feriha.
Sen bizi hiç bitmeyecek bir parti için bıraktın.
Sen benim parti devam edecek dediğimi duydun ve gittin değil mi?
Seni bir yükten kurtardım.
Feriha sen bizim konuşmalarımızın başını duymuşsun. Beklemedin. O konuşmanın nasıl bittiğini duymadın.
Kadeh kaldırıyordunuz. Ece ile bir gelecek planlıyordun.
Benim tek bir planım vardı. O da eve dönüp sana parti bitti demek.